Merhabalar değerli izleyiciler, takipçiler. Asyalı ünlü düşünür Lao Tzu'nun mistik felsefesi Taoizm'de de belirttiği gibi doğada her şey zıttıyla vardır. Buna ikicilik diyor Lao Tzu Taoizm'de. Marksist materyalist felsefede zıtlıkların birliği ilkesi diye geçer bu durum. Zıtlıklar birbirini var eder. Her zıtlık diğerinin içinden çıkar. Yaşamdan ölüm, ölümden yaşam. Ondan sonra bizim aşığımız Aşık Veysel'in ben öldükten sonra mezarımın üstünü taşla örtmeyin, betonla kapatmayın. Ondan diğer canlılar yararlansın. Koyun yesin, et olsun. Köpek geldi bu arada. İnek yesin, süt olsun. Arı çiçeğe konsun, bal olsun dediği gibi ölümden bir yaşam felsefesi çıkarması gibi. Can you take your dog? Oradan köpek geliyor. Konumuzla devam edeceğiz. Dur, dur Çeto, dur Çeto. Can you take your dog? Çeto ben ölmedim diyor. Daha. Çeto'nun hastalığından bahsedeceğim bu videoda. Köpek yanımıza kadar geldi. Çeto eski Çeto olsa beni yıkar gider.
Ven aquí, ven aquí. Venga, ven. Ven aquí. Ven. Ven. Ven.
Take your dog.
Ven aquí. Ven aquí, ven. Ven, ven aquí. Hombre, haz caso, ¿por qué no haces caso? Si no, si no eres, venga, venga.
Çeto eski gücünde olsaydı onu yemişti.
Si no eres, man.
Gel Çeto gel.
Venga aquí, así no eres.
Mira, si él es amigable, tú no, mira, mira.
Gel gel gel. Next time be careful.
He's very friendly.
Doesn't matter. My one is not friendly. This is not friendly. Anyway, take care. Gel gel.
Vamos.
Gel gel gel. Çeto daha ben ölmedim diyor. Gücü yok gerçekten arkadaşlar. Çok zayıfladı. Kaburgaları gözüküyor. Ama işte doğası gereği diğer köpeklere tolerans tanımıyor. Hadi gel Çeto. Gel hadi gel oğlum, hadi hadi hadi. Hadi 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 git, hadi git. Hadi git, hadi git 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 git. Tek elimle mümkün değil, normalde kontrol edemem Çeto'yu. Bu şekilde. Başka zaman olsa. Üzülüyorum buna. Bu off çekişim Çeto'nun karşılaştığı bu durumla ilgili değil. Çeto'nun bundan sonraki akıbetiyle ilgili. Yani Çeto'yu biz büyük ihtimalde kaybedeceğiz. Materyalist felsefede de zıtlıkların birliği ilkesi, ölümün içinden yaşam doğması, yaşamın içinden ölümün doğması. Taoizm'den bahsettik. Lao Tzu'nun mistik felsefesi, ikicilik, ölümle yaşam, karanlıkla aydınlık, erille dişil, yani erkekle dişi. Bunlar birbirini, bu zıtlıklar birbirini var eden şeyler. Özü itibariyle Aşık Veysel'e tam değinirken videoda o şeyi yaşadık, köpeğin bizim üstümüze gelmesini. Aşık Veysel ben ölürsem üstümü taşla betonla örtmeyin, kapatmayın diyor ki diğer canlılar benden yararlansın, ölümden yararlansın. İşte keçi yesin, et olsun, inek yesin, süt olsun, arı konsun, bal olsun. Yani orada ölümden bir yaşam çıkarılır anlamında bunu söylüyor. Ölümle her şey bitmiyor. O farklı bir evreye geçiyor. Biz Çeto'nun ölecek olmasına bu şekilde bakıyoruz. Çeto farklı bir şekilde canlılığını, yaşamını değil de canlılığını farklı bir şekilde devam ettirecek. Bunu düşünüyoruz. Düşünüyorum. Kelimeler de sıkıntılı çıkıyor bazı kelimeler. Zaten ölüm kelimesini kullanmak istemiyorum.
Bu elimizde olmayan bir süreç, doğal bir süreç. Her şey kendi zıttını yaratıyor. Kendi zıttıyla var, kendi zıttının içinden çıkıyor özü itibariyle. Böyle olmasını tabii ki umut etmezdik. Yani umut etmek kelimesi burada doğru olmaz. İstemezdik diyelim. Ummazdık daha doğru bir kelime olabilir. Ama başımıza geldi. Doğal. Yaşamın olduğu yerde ölüm de var. Süreç, alışacağız. Çeto'nun yanına geldiğim zaman duygusallaşıyorum yani. Gözümün içine bakıyor, sesler çıkarıyor. Üzülüyor insan yani bu gözümün içine bakıyor resmen yani böyle. Şimdi biz de duygusal insanlarız. Biz karıncayı bile incitmedik, serçenin bile kanadını kırmadık. Ya nasıl kıyarız insana diyen Pir Sultan'ın felsefesinden çoğalan o felsefeyi benimsemiş insanlarız. Bir canlının yaşamayacak olması, her ne kadar o canlıdan öldükten sonra farklı canlı yaşantıların olacak olması bile, o ihtimal bile, o gerçeklik bile bizi tam anlamıyla telkin etmiyor. Üzülüyorum. Zaman, süreç, bir de böyle bir insanın olumlu bir özelliği aslında. İnsanın adapte olması, çoğu olumsuzluklara alışması. Yoksa insan aklını kaybeder yani bundan daha büyük şeylerde. Şimdi bunu tekrar dile getiriyorum. Ben obsesif düzeyde bunu takıntı noktasında konuşmuyorum. İnsanların bugünün koşullarında öldürüldüğü, planlı şekilde göz kırpılmadan çocukların üzerine bombalar atıldığı bir dünyada bir köpeğin ölümü bir senin kangalının ölümü mü kaldı be kardeşim, bunu bu trajedi haline getiriyorsun diyenler de çıkabilir aramızda ama olay öyle değil. Değişik bir çizgi.
Buna da üzülüyor insan. Onlara tabii 100 kat üzülüyorsak buna da diyelim 40 kat, 60 kat üzülüyoruz yani. Tabii ki insanlık bizim için her zaman daha önemli. Doğa, hayvan tabii insana göre normalde biz eşitliğinden yanayız. Tabii ki önceliğimiz insan. İnsanın eşit olmadığı bir dünyada insanın eşit olmadığı bir dünyada doğayla hayvan zaten eşit olamaz. Ama bunu bölmüş de değiliz yani. Önce insan, sonra doğa, sonra hayvan diye. Hepsi bir anda eşit olacağı, hepsinin bir anda aynı anda eşit olacağı bir sistemi düşünüyoruz. Ütopyamız o. Videolarda da Çeto'nun arkasından çekiyorum videoları. Çünkü önüne geçtiğim zaman beni geçiyor Çeto. Bunu kendimi de eleştiriyorum. İyi olmuyor yani arkadan görüntü almak. Ya da videonun içeriğine veya şeye dalıyorum. Çeto beni geçiyor, farkına varamıyorum. Şöyle ön taraftan devam edeyim çekimime. Çeto ölecek büyük ihtimalle. Biz uyutmazsak, öyle bir düşüncemiz de var. Biz veteriner vasıtasıyla uyutmayı düşünüyoruz. Karar aşamasındayız. Eğer biz o kararı vermezsek de Çeto'nun maksimum bir 6 ay falan var. O da steroid ve diğer ağrı kesici takviyelerle. Acı çekiyor. 3 gün önceki fiziği yok Çeto'nun şu an. 3 gün önceye göre daha da zayıflamış. Ne yapacağımızı da tam olarak karar veremedik. Yani bir insanın bir canlıyı bir iğneyle öldürmesi de biraz ürkütücü aslında. O bağ kurduğu bir canlıyı. Zaten öyle bir durum olursa ben yanında muhtemelen olmam yani. Durmam ya. O esnada. Çeto'muz, dostumuz, kankamız maalesef aramızdan ayrılacak. Gerçekçi olmamız lazım. Çeto'yla iyi zaman geçirdik. Artık Çeto'yla geçirdiğimiz zamanlar, videolar, Instagram fotoğrafları, bende paylaşmadığım fotoğraflar, bunlara bakacağız. Anı mahiyetinde olacak Çeto bizim için. Ve başka bir hayatı, canlılığı, hayatı değil de başka bir canlılığı yaşayacak ölümden sonra Çeto. Böyle bakıp kendimizi rahatlatacağız. Rahatlatıyorum daha doğrusu. İlk günlere oranla nazaran, ilk günlere nazaran daha alışıyor insan işte gün geçtikçe.
Bu bir süreç. Yan yana geldiğimiz zaman daha çok duygusallaşıyor insan. Yani sanki o da hissediyor. Bir terslik olduğunu içgüdüsel olarak hissediyordur. Çeto! Bir terslik var. Orada Çeto. Bunun farkında. Demin tek elimle tuttum Çeto'yu. Eskisi olsa bak şimdi koşuyor, bunlar iğne vurulmuş hali. Ama yakından Çeto'nun tadı yok. Yani çok zayıf. Kaburgaları görünüyor. Gel Çeto, buradan gidelim. Hatta veteriner dedi parkın uzak yerlerine götürme dedi. Gelmekte sorun yaşar dedi. Şu an öyle bir sorun yok. Yani kucağınızda getirmek zorunda kalırsınız dedi. Şu an öyle bir sorun yok. Ama burada gezdirdikten sonra, parkta gezdirdikten sonra yaşam alanına gittiği andan itibaren kemikleri görülüyor. Kaburgaları. Sırt kemiği çıkmış. Yaşam alanına, koruduğu alana gittiği zaman kalkamıyor yani yatıyor, kafasını bile kaldıramıyor. Enerji sıfırlanıyor. Bu video uzadı biraz. Bir sonraki videoda Çeto'nun yaşam hikayesini anlatayım. Onun 6 yıllık yaşamında, onun 6 yıllık yaşamı hakkında konuşayım bir sonraki videoda. Bu videomuzu kapatıyorum. Umarım bu durumu atlatacağız. Bu bir süreç. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Doğanın içinde kalın. İyi seyirler.